Evet arkadaşlar, yaş problemleriyle problemler konusuna devam ediyoruz. Yaş problemlerini çözerken şunlara dikkat etmeliyiz. bir. Kişilerin yaşları daima doğal sayıdır. Buçuklu, kesirli sayı yok. iki. Aksi söylenmedikçe, yani farklı olduğu belirtilmemişse, söylenmemişse kardeşlerin yaşları birbirine eşit olabilir. üç. Doğum tarihi küçük olan daha büyüktür. dört. İki kişi arasındaki yaş farkı sabittir. Yıldan yıla değişmez. Yaşıyorsa bu iki kişi, ikisinin yaş farkı sabittir. Yaşları farklı olan iki kişinin yaşları oranı ise değişir. beş. İki kişinin doğum tarihi arasındaki fark bu iki kişinin yaşları farkıdır. Günlük hayatta bildiğimiz şeyler aslında bunlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Bir başka bilgimiz, bugünkü yani şimdiki yaşı x olan bir kişinin t yıl önceki yaşı t eksiktir. Yani x eksi t'dir. T yıl sonraki yaşı da t fazladır. Yani x artı t'dir. Bugünkü yani şimdiki yaşları toplamı x olan n kişinin t yıl önceki yaşları toplamı tabii ki n kişiyi t çıkarırsam nt kadar çıkaracağım. X eksi nt olacak. T yıl sonraki yaşları toplamı ise x artı nt kişi sayısı çarpı geçen yıl eklenecek. Bugünkü yaşlarının ortalaması x olan n kişinin t yıl önceki yaşlarının ortalaması x eksi t, t yıl sonraki yaşlarının ortalaması x artı t geçen yıl eklenir veya çıkarılır ortalamaya. Örneklerle birazcık izah edelim. Örnek bir. Bugünkü yaşları toplamı üç yüz on iki olan bir grup öğrencinin iki yıl önceki yaşlarının ortalaması on birdir. iki yıl önce on bir ise ortalama, iki yıl önce on bir ise şimdi on bir artı ikiden on üçtür. Şu an yaşlarının ortalaması kaçmış? on üçmüş. üç yüz on iki olan bir grup öğrenci. Ha, demek ki grubun yaşları toplamı bölü adedi eşittir ortalama. Eşittir ortalama. Yani üç yüz on iki bölü on üçten x'i bulacağım. üç yüz on iki bölü on üçten iki kere on üç yirmi altı elli iki. dört kere on üç elli iki elli iki çıkardım. Tam yirmi dörtmüş demek. Az önceki bilgi ışığında yaşları ortalaması on bir ise iki yıl sonra on üç olur. Bir başka soru. Ahmet'in on iki yıl önceki yaşının, Ahmet'in yaşına A dersem on iki yıl önceki yaşının şimdiki yaşına oranı iki bölü üç. İşte soru bitti. Ahmet'in yaşını A dersem on iki yıl önceki yaşı A eksi on iki bölü şimdiki yaşı eşittir iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı iki A eşittir üç doğruyu çarp üç A eksi otuz altı. otuz altı eşittir A. Demek ki Ahmet'in Ahmet'in aa beş yıl sonraki yaşını diyor. Bu şimdiki yaşı bu. Şimdiki yaşı. Bu şimdiki yaşı otuz altı. beş yıl sonra bu yaş ne olur? kırk bir olur. Cevabımız C olur. Şimdiki yaşı otuz altı, beş yıl sonra kırk bir.
Bir başka soru. Selma ile annesinin şimdiki yaşları farkı yirmi altıdır. Annesinden Selma'yı çıkarırsam yirmi altı. Bir başka ifadeyle annesi Selma. Selma'ya x dersem annesi x artı yirmi altı yaşındaymış da diyebiliriz. dört yıl sonra Selma'nın yaşının üç katı. dört yıl sonra annesi dört yaşlanır. Selma da dört yaşlanır. dört yıl sonra Selma'nın yaşının üç katı annesinin yaşına eşit. Annesinin yaşı eşittir üç katı Selma. Olay bitti. Selma'nın annesinin şimdiki yaşını x'i bulup buradan da x artı yirmi altıyı bulun. Şuna gerek kalmadı. Yani tek değişken kullanmakta fayda var. Şunu sildim. Tek değişken kullanarak çözmek daha güzel oldu. Selma x, annesi x artı yirmi altı, dört yıl geçti otuz, x artı otuz oldu, dört yıl geçti x artı dört oldu. üç katına da bakıyorum. X artı otuza elleşmiyorum. üç x artı on iki diye bunu açıyorum. otuzdan on ikiyi çıkarıp on sekiz eşittir iki x, x eşittir kaçmış? dokuz. Selma'nın şimdiki yaşı, Selma'nın annesinin şimdiki yaşı x yerine dokuz yazınca dokuz artı yirmi altıdan el cevap otuz beş. dokuz artı yirmi altıdan annesinin şimdiki yaşını otuz beş. Tabii ki Selma'nın şimdiki yaşını da dokuz bulmuş olduk. Örnek dört. Bugünkü yaşları altı ve sekiz ile orantılı iki kardeş. altı ve sekiz ile orantılıysa altı x'e sekiz x olsun bugünkü yaşları. altı yıl sonra altı yıl sonra altı x artı altıya sekiz x artı altıya gelir bunların yaşları. altı x artı altı, sekiz x artı altı olur. dört ve beş de orantılı. Ha, altı x artı altı bölü sekiz x artı altı eşittir dört bölü beş oranında olacak. altı x artı altı bölü sekiz x artı altı eşittir dört bölü beş oranına gelecek. Tamam, anladık. Büyük kardeşin bugünkü yaşını bulacağız. İşte başlangıçta altı x, sekiz x, altı sekiz oranını altı yıl yaşlandırdık. Bu yeni oran dört bölü beş. İçler dışlar çarpımı yapayım. beş ile bunu ve bunu çarparsam otuz x artı otuz eşittir dört ile bunu ve bunu çarparsam otuz iki x artı yirmi dört. yirmi dördü buraya attım. Şurası da iki x. X kaç çıktı? üç. X üç çıktıysa bu iki kardeşten büyük olanı, şimdiki yaşları bunların buydu. Büyük olan üç kere sekiz yirmi dört. Küçük olan üç kere altı on sekiz. Bana büyük olanı yani yirmi dördü sormuş oluyor. Cevap B seçeneği. Örnek beş. Bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğunun yaşları farkının altı katına eşit, üç katına eşittir. Pardon, düzeltiyorum. üç tane fark. Annenin yaşı üç F olsun. F iki çocuğun yaşları farkını kastetsin. Annenin yaşını A dedim. Annenin yaşı bu farkın üç katı üç F. sekiz yıl önce sekiz yıl önce annenin yaşı. Çocukların yaşları farkının iki katından sekiz yıl önce iki çocuk farkı, yaş farkı, iki çocuğun yaş farkı aynıdır. İki katından, iki katından beş fazla. Annenin yaşı A, yaşlar farkının üç katı üç F. sekiz yıl önce annenin yaşı A eksi sekiz. Bu farkın iki F, iki katının iki katının beş fazlası olduğuna göre annenin şimdiki yaşını bulabilirim. Ben hemen şuradan taraf tarafa toplamı çıkarma da yapabilirim. Veya şurada anne yerine üç F yazarım. Eksi sekiz duruyor. iki F duruyor. Artı beş. üç F'nin yanına iki F'yi atarım. beşin yanına sekizi atarım. Buradaki F eşittir on üç oluyor. F'ye on üç yazarsam üç kere on üç el cevap otuz dokuz oluyor. Kim? Annenin şimdiki yaşı otuz dokuz oluyor. Çocukların yaşları farkını x eksi y diyebilirdim. Ama F diyerek tek değişken az değişken kullanarak az değişken kullanarak cevabı bulmuş olduk. Bu iki çocuğun yaşları farkı da on üçmüş dedik. Örnek altı. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamından on dokuz fazladır. Annenin yaşını A, iki çocuğun yaşları toplamı T, on dokuz fazla. T, iki tane çocuğun yaşları toplamı olsun. A, annenin yaşı olsun. A eşittir T artı on dokuz. beş yıl önce anne bu yaştadır. Bu iki, bu annenin yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının, ha beş yıl önce iki çocuk on yaş daha toplamda gençler az, yani toplamları on daha küçük. beş ondan beş ondan beş yıl önce T eksi on demek. İki çocuğun yaşları toplamının dört katı, annenin bu yaşı dört katı şu olacak. Büyük çocuk en az kaç yaşında? Evet, bu iki denklemi az önceki örnekte olduğu gibi anladıysak işimiz bitti. Soru rahatlıkla buradan çözülür. Annenin yaşı T artı on dokuzdur. İki çocuğun yaşları toplamının on dokuz fazlası. beş yıl önce annenin yaşı A eksi beş. beş yıl önce iki çocuğun yaşları toplamı T eksi on, dört katıymış. Hemen ben şuraya T artı on dokuz yazıyorum. Bir tane burada beş var. Şurada şöyle açıyorum. dört T eksi kırk. Şuradan on dört, dört T, bir de kırkı da buraya attım. dört T eksi T, yani üç T elli dört. üç T elli dört ise T eşittir on sekiz. İki çocuğun yaşları toplamı on sekiz. Şimdi büyük çocuk dediğine göre bunlar ikiz olsaydılar dokuza dokuz olurlardı. İkiz olmadığına göre sekize on olur. Veya işte yediye on bir olur. Böyle gider. Büyük çocuğun yaşı en az kaçtır? En az kaçtır? ondur.
Çocuklardan biri sekiz, biri on yaşında seçilirse on sekiz olur T yaşlar toplamı. dokuz dokuz seçilseydi büyük küçük olmaz, ikisi ikiz olurdu. O zaman büyük çocuk on yaşında, küçük çocuk sekiz yaşında olabilir. Veya bir başka ifadeyle büyük çocuk on bir yaşında, küçük çocuk yedi yaşında olabilir gibi böyle değişik. Hatta bir tane daha yazayım ben. Büyük on iki, küçük altı, hatta bir tane daha beşe on üç gibi versiyonlar olabilirmiş. Cevap C. Bir başka soru, örnek yedi. Bir annenin bugünkü yaşı kızının yaşının altı katı, altı katıdır. Anası kızı. Kıza x dedik. Annesinin yaşı altı x. Tek değişken kullanmakta fayda var. Kızı annenin bugünkü yaşına geldiğinde kızı annesinin yaşı olan altı x'e gelebilmesi için beş x yıl geçmesi, bunun da beş x yıl geçmesi ve on bir x'e gelmesi gerekiyor. beş x yıl geçtiğinde bir altı x'e kız, anne de on bir x'e geliyor. Kız annenin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı seksen beş. Yani şu toplam toplarsam on bir x artı altı x seksen beş, on yedi x seksen beş, x eşittir beş buldum. Annenin bugünkü yaşını bulacağım. Annenin bugünkü yaşı işte şuradadır. beş kere altı el cevap otuzdur. Kızın yaşı da beştir, onu sormuyor. Bana annenin yaşı olan otuzu soruyor. Cevap B seçeneği. Örnek sekiz. Bir annenin ikiz ve üçüz olmak üzere beş tane çocuğu vardır. Üçüzler ikizlerden daha önce doğmuştur. Üçüzler büyük. Demek ki üçüzler X, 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 ikizler Y, Y yaşında olsun. beş çocuk var. X büyüktür Y, onu söyledi. Üçüzler daha önce doğmuş. beş çocuk var. üç tanesi üçüz X her yaşında. iki tanesi ikiz Y'ler yaşındalar. Bu beş çocuğun şimdiki yaşları toplamı on bir. Toplarsam ben bunu üç x, bunu toplarsam ikiye eşittir on bir olduğuna göre üçüzlerden biri yani x'i bulacağım. Ben şimdi şunu bir yapsam kardeşim, bunu bir yapsam iki kere bir, iki, buraya at dokuz, dokuz, üç kere üçten gelir. Bunu iki yapsam iki kere iki dört, oradan yedi, yedi üçe bölünmez gitti. iki kere üç altı, burada beş kaldı, beş üçün katı değil gitti. Başka bir durum yok herhalde. iki kere dört sekiz, üç kere bir, ha bir de bu var. Üçüzler üç yaşında, ikizler bir yaşında, cevap üç bitti. Çünkü büyüklük küçüklüğü vermişti bana. Bir başka durum, üçüzler birer yaşında, ikizler dörder yaşında da olabilir ama onu vermedi. Bunu istemedi. Kimin kimden büyük olduğunu söylemişti. Üçüzler büyük olduğu için cevap C seçeneği üç olacak. Örnek dokuzda devam ediyoruz. dört kardeşten üçü iki yıl sonra, biri beş yıl önce doğmuş olsaydı yaşları toplamı otuz iki olacaktı.
iki yıl sonra doğmak demek, bulunduğu bin dokuz yüz seksen yılında doğmuş olsa bir çocuk iki yıl sonra doğsa bin dokuz yüz seksen ikide doğmuş olur. Yaşı olduğundan iki yaş küçük olmuş olur. Du öyle olsaydı. iki yıl sonra üç tane kardeş için yapıyorsam altı yaş küçülmüş olarak toplamda eksi altı yaş küçülmüş olarak olacaktı. Biri de beş yıl önce doğmuş olsaydı. Biri de beş yıl önce doğmuş olsaydı, örneğin bin dokuz yüz seksende doğacağına bin dokuz yüz yetmiş beşte doğacaktı. Artı beş yaş, yaşı fazla olacaktı. Artı beş eşittir eksi bir. Ha demek ki buna göre kardeşlerin şimdiki yaşları toplamı kaçtır? Eğer böyle bir şey olsaydı otuz iki olacaktı. Bu otuz iki bir yaş küçük olaraktan hesaplanmış. otuz ikiye bir ekleyince gerçek yaş kaç olacak? otuz üç olacak. Cevap D seçeneği olacaktı. Bir başka soru, onuncu soru. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı elli altıdır. Hemen şöyle yazıyorum. Ahmet'le Hasan'ı topluyorum. elli altı. Hasan kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde ise yaşları toplamı seksen sekiz. Ben şimdi şunlara bakmadan şurada geçen kaç yıl olduğuna bakayım. Burada seksen sekizden elli altıyı çıkarınca otuz ikiyi geçtiğini gördüm. Bu otuz iki bir Ahmet bir Hasan on altışar yıl geçerekten olacak. Yani şu, gel bakayım buraya. Yani şu şöyle olacak. Şu da on altı yaş yaşlandı. on altı yıl geçti. Bu da on altı yıl geçti. seksen sekize geldiler. Ee, devam ediyorum. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları toplamı elli altıdır. Ahmet Hasan'dan Hasan düzeltiyorum. Hasan kendisinden daha yaşlı olan Ahmet'in yaşına geldiğinde, yani şu yaş A'ya eşitmiş. Hasan'a on altı ekleyince A bulunuyormuş. on altı A eksi H bulunuyormuş. Bir de elimde elli altı A artı H vardı. Bu iki denklemden, bu iki denklemden Ahmet'in yaşını bulmak kolay. Toplarsam taraf tarafa yetmiş iki eşittir iki Ahmet. Ahmet eşittir otuz altı bulmuş oluyorum. Bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Toplamları elli altıymış iki tane insanın yaşları toplamı seksen sekize gelmiş. otuz iki geçmiş. otuz ikinin on altısı bu, on altısı buna eklenerek gelmiş. İki kişi olduğu için. İşte Hasan'a on altı ekleyince H artı on altıya geliyor Hasan'ın yaşı. Hasan'ın bu yaşı Ahmet'in yaşına geldi dedi soruda. Bu Ahmet'in yaşı olmuş oluyor. Yani H artı on altı Ahmet'e eşitse on altı eşittir A eksi H. Ahmet'le Hasan'ın yaşları farkı on altı demek oluyor. Bir de yaşları toplamını elli altı vermişti zaten bana. Ben bu ikisini taraf tarafa toplarsam Ahmet'in yaşını ne buluyorum kardeşim? otuz altı buluyorum.